Sahilde yalnızdım. Geceydi ve etrafımda derin bir sessizlik vardı. Denizin sesini, dalgaların karaya çarpışını, uğuldamasını duyabiliyordum. Ama bu ses bile garip bir şekilde huzursuz ediyordu beni. Bir şeyler eksikti, bir şeyler yanlış gibiydi. Ay ışığı, denizin üzerinde gümüşü bir iz bırakıyor, karanlıkta her şeyin sanki daha derin, daha korkutucu hale gelmesine neden oluyordu. Her adımda kumların çıtırdaması, bana bir şeylerin gizlendiğini, her an bir şeyin beni izlediğini hatırlatıyordu. Etrafımda kimse yoktu, sadece ben, deniz ve gece vardı. Ama yalnız değildim. İçimde bir korku, bilinçaltımda yankı yapan bir his vardı. Bir şeyler beni izliyordu. Kumda bir iz gördüm. Başta dikkate almadım ama bir şeyler dikkatimi çekti. İz, düz bir çizgi gibi değil, dairesel bir şekil oluşturuyordu. Yavaşça izlerin üzerinden yürüdüm ve bir gariplik fark ettim. Bu iz, sanki biri ağır adımlarla yürümüş ama birden dönüp yer değiştirmiş gibi görünüyordu. Hızla ilerledim ama bir şey beni durduruyordu. Her adımımda, karanlık daha da derinleşiyor, kalbimde bir korku büyüyordu. O izlere doğru ilerlemek, beni bilinçli bir şekilde bir yere çekiyordu. Beni nereye götürdüğünü bilmiyordum ama bir şekilde gitmek zorundaydım. Korkularım, adımlarımı yavaşlatıyordu ama içimde bir şeyler beni daha ileriye itiyordu. İzler kayalıkların bulunduğu alana kadar uzanıyordu. Kayalıklar, kıyıya paralel sıralanmış ve denizin gürültüsünü engelleyen bir duvar gibi duruyordu. Havanın soğukluğu arttı, rüzgar daha sertleşti. Bir şeyin yaklaştığını, gövdemdeki her hücreyle hissediyordum. Gözlerimi kayalıklara dikerek, dikkatle bir şeylerin arkasında saklanıp saklanmadığını kontrol ettim. O an, kayalıkların arasından bir figür belirdi. Başta, figürün karanlıkta ne olduğunu tam olarak göremedim. Ancak, onun silüeti, bana doğru yaklaşıyordu. Yavaşça gözlerim alıştı ve ne olduğunu fark ettiğimde, kalbim hızla çarpmaya başladı. Bir insan figürüydü ama o kadar garipti ki, neredeyse insan olmaktan çıkmış gibiydi. Yavaşça döndü ve bana doğru baktı. Yüzü bulanık, karanlıkla kaynaşmıştı ama gözleri. O gözler, boştu, derin, kocaman ve her şeyi yutan bir boşluk gibiydi. Kalbim, kafamın içinde çılgınca çarpmaya başladı. Sadece bakıyordu. Ama o bakışlar, içimde bir korku dalgası yaratıyor, ruhumu yavaşça ele geçiriyordu. O gözlerde hiçbir şey yoktu, sadece sonsuz bir boşluk vardı. O boşluk bana bir şey anlatıyordu ama ne olduğunu anlamak istemiyordum. O gözler, bana bir şeyler fısıldıyordu. Adımlarımda bir anlık bir duraksama oldu. O figürün bana doğru gelmesi, sanki her adımıma karşılık bir adım daha atıyormuş gibiydi. Zihnimde bir ses, "Kaç," diyordu ama bedenim hareketsizdi. Bir adım daha attım, ancak figür de bir adım daha attı. O an, korkum iyice arttı. Ben geri adım attıkça, o da yaklaşmaya devam ediyordu. İçimde, kendimi bir şekilde koruyamıyormuşum gibi bir his vardı.
Bir şeylerin geldiğini ve bunun korkunç bir şey olduğunu hissediyordum. Kalbim öylesine hızlı çarpıyordu ki, neredeyse boğulacak gibi oldum. Figür, bir adım daha attı, gözlerini benden ayırmadan. Aniden, o varlık bir şey söylemeye başladı. Fısıldayarak, sesini yükseltmeden ama her kelimesinde derin bir anlam taşıyan bir şekilde konuştu. "Beni burada bırak," dedi. Sesi, doğrudan ruhuma işliyordu. Sözcükleri, korkunun, çaresizliğin ve terk edilmenin birleşiminden oluşuyordu. Sadece bu sesle, karanlıkta kaybolmuş birinin ruhunun, sonsuz bir boşlukta hapsolmuş olduğuna dair bir şeyler hissettim. O an, bir anlık bir düşünceye kapıldım. Bu, sadece bir figür değil, bir varlık, belki bir gölgeydi. O varlık, görünmeyen bir güce sahipti, beni bir şekilde bağlayabiliyordu. Gözleri, bana doğru yaklaşırken, bir şeylerin giderek daha karmaşıklaştığını hissediyordum. Derin bir boşluk vardı. O boşluk, bana bir şey anlatmak istiyordu. Hızla geri adım attım. Ama kumlar, sanki adımlarımı yavaşlatmak için daha derinleşiyordu. Arkamdan, her adımda figür biraz daha yaklaşırken, havada bir soğukluk vardı. Gözlerimi figürden ayırmadan, kayalıklara doğru yürüdüm. O an, kayalıkların arasında başka bir hareket fark ettim. Derin karanlıkta, başka bir figür belirdi. Ama bu kez, figür, önceki figürden çok daha farklıydı. Yavaşça, suyun içinden yükseliyordu, karanlıktan doğuyordu. Aynı şekilde hareket ediyordu. Ama o an, her şeyin kararmış olduğunu fark ettim. O yeni varlık, bir hayalet gibi, sanki kayalıklardan, denizden ve karanlıktan türemişti. Koşmaya başladım ama ayaklarım ağırlaşıyor, kumlar beni zorluyordu. Bir şekilde hızlanmaya çalışsam da, o varlık her geçen saniye daha da yaklaşıyor ama ben yine de bir türlü kaçamıyordum. Kalbim yerinden çıkacak gibi atıyor, zihnimdeki korku her an artıyordu. O yeni varlık, bana doğru gelmeye devam ederken, bir yandan da kayalıklardan başka figürlerin çıkıp çıkmayacağını merak ediyordum. Korkudan sesim çıkmıyordu. Vücudum, bir noktada tamamen felç olmuştu. Derin bir nefes almak istedim ama hava sıkışıyor, her yudumda daha da zorlaşıyordu. Koşarak uzaklaşmaya çalıştım ama gözlerim hala o figürlerdeydi. Onlar, her şeyin içinde vardı. Bir an durakladım. Geriye bakmak zorunda kaldım. Arkamda, figürler kaybolmuştu ama o korku, o boşluk hala vardı. O varlıklar, hala bir şekilde etrafımda dönüyordu. Gözlerimde, o bakışlar, o boşluklar vardı. O an, bir şey fark ettim. Benimle birlikte koşan, benimle birlikte ilerleyen bir şey vardı. Karanlıkta kaybolan bir şey. Geriye doğru dönerken, bir anda gözlerimi bir şeyin takip ettiğini, her zaman peşinden geldiğini fark ettim. O boşluk, o figürler hala beni izliyordu. O varlıkların gözleri, zihnimde sonsuz bir şekilde dönüyordu. Ve içimde bir ses, her zaman aynı kelimeleri tekrar ediyordu. Beni burada bırak.
Yıllar önce, kasabanın dışında terk edilmiş bir malikaneye taşındım. Ne kadar garip olsa da, geçmişi hakkında hiçbir bilgiye sahip olmamak, orayı tam anlamıyla keşfetmemi sağladı. Geniş odalar, uzun koridorlar, büyük pencereler ama ne olursa olsun, evin içinde bir gariplik vardı. Evin ilk başta soğuk ve terk edilmiş hissi veren yapısı, zamanla daha fazla içimi ürpertiyor, geceleri uyumakta zorlanmamı sağlıyordu. İlk başlarda her şey yolundaydı. Geceyi yalnız geçirme alışkanlığım da, bir noktada evin o soğuk yapısına adapte olmama yardımcı oldu. Fakat bir gece, her şey değişti. O gece, normalden biraz daha fazlaydım. Şehirden çıkalı bir hafta olmuştu ve eve iyice alışmam gerekiyordu. O akşam, malikanenin dışında aniden başlayan fırtına beni rahatsız etti. Yüksek sesle çakan şimşekler, camlardan içeri girmeye çalışan rüzgar, evin sessizliğine daha çok ağırlaştı. O kadar derin bir sessizlik vardı ki, zamanın nasıl geçtiğini anlamıyordum. Gece yarısıydı ve odanın her köşesini tek tek gözden geçirdiğimde bir gariplik fark ettim. Bir odanın kapısının açık olduğunu gördüm. Kapı, bir önceki akşamda olduğu gibi kapalıydı. Hızla kalkıp odanın içine girdiğimde, içeride hiç kimse yoktu. Ama bir şey vardı, bir şey beni içine çekiyordu. Evin her köşesinde hissettiğim o gizemli huzursuzluk, odaya girdiğimde iyice artmıştı. Havanın soğukluğu, girmediğimde bile odayı terk etmiyordu. İçeri girdiğimde her şey yerli yerindeydi. Yalnızca odanın ortasında bir masa duruyordu. Ama üzerinde bir şey vardı. Tam olarak ne olduğunu anlamadım. Yaklaşıp masanın üzerine baktığımda birkaç sayfa kağıt buldum. Sayfaların üstü eski yazılarla doluydu. Bir anda odaya giren bir ses, benden önce kağıtların üzerindeki yazıları okuyan birini çağırıyordu gibi hissettirdi. Arkamda soğuk bir rüzgar hissettim. Hızla döndüm, fakat kimseyi göremedim. Kalbim hızlı atıyordu. Odayı terk etmek istedim ama masadaki sayfalara odaklanmıştım. Yazıların anlamı beni içimden itiyor gibiydi. Düşüncelerim karmaşıklaşırken, yazıların ne kadar derin bir şeyler içerdiğini fark ettim. O an, bir şey bana korkuyu hissettirdi. Sanki o yazılar bir tür çağrıydı. Ama kimin çağrısıydı? O anın ardından, gözlerimi birkaç saniye kapatıp açtığımda, odada bir figür belirdi. Karanlık bir silüetti. Beni izliyordu. Bir an için, sadece figürü gördüğümü düşündüm. Ama o kadar netti ki, sadece bir anlık bakış değil, sürekli bir bakış vardı. Korku, her yanımı sardı. Figürün silüeti daha da belirdiğinde, gözlerim ona odaklanmıştı. Derin bir boşlukla bakıyor, bana yaklaşıyordu. O kadar netti ki, her ayrıntısını hissedebiliyordum. Adımlarını duyuyordum. Her adımda biraz daha yaklaşıyordu. Ama ne kadar yaklaşsa da, figürün iç yüzünü hiç göremedim. Beni bir yere doğru itiyor, çağırıyordu. Bir anda bir ses duydum.
Bu defa, odanın içinde yankılanan bir fısıldama sesiyle irkildim. O fısıldama, figürün bana doğru geldiğini haykırıyordu. Ve figür, o kadar yaklaştı ki, bir an için göz göze geldik. Ama gözlerindeki boşluk beni içine çekmeye başladı. Buz gibi bir soğuk his, tüm vücudumu sarstı. Birkaç saniye içinde, nefes almakta zorlandım. Hızla odadan çıkmaya çalışırken, fısıldama sesleri devam etti. Ama figür kaybolmuştu. Evin içinde bir başka ürperten sessizlik vardı. O gece uyumadım. Korku, beni bütün gece sarmıştı. Geceyi sabaha kadar geçirdim ama figürün gözleri, aklımda bir yara gibi kaldı. O korku, sabah olmadan içimdeki boşluğu büyütmüştü. Geceyi bir şekilde atlatmıştım ama figürün kim olduğunu hala bilmiyordum. O andan sonra, evin içinde bir değişiklik oldu. Odalar arasında dolaşırken, sanki duvarlar beni izliyormuş gibi hissediyordum. Bir hafta boyunca her gece o figür tekrar tekrar karşıma çıktı. Odaya girip, korku içinde kaçarken, her seferinde biraz daha kaybolduğumu hissettim. Bir gün, evin içinde yürürken bir ses duydum. Bu ses, bir odanın kapısından geliyordu. Yaklaşıp kapıyı açtım, ancak hiç kimseyi görmedim. İçerisi bomboştu. Ama içerideki karanlık, bana yine bir şeyler hissettiriyordu. O an, odaya giren bir varlık vardı. Artık yalnızca gözlerim değil, her şeyim onlara odaklanmıştı. Birkaç gece sonra, eve yeniden gelmeyi denedim. O geceyi geçirdikten sonra, bir şey fark ettim. Her şey değişmişti. Her şeyin içine karanlık sızmıştı. Gözler, beni her an izliyordu. Her koridorda, her odada, her gölgede bir varlık vardı. O an anladım ki, sadece bir figür değil, bir çağrıydı bu. Geceleri sabaha kadar süren bu korku, her an daha da güçleniyordu. Bir gün, evden ayrıldım. Ama her gece o gözleri, o karanlık figürün bakışlarını hissetmeye devam ettim. O gözler, bir yerlerde hala bana bakıyordu.